Hocam öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim?
İsminizi alabilir miyim?
Mehmet Sarıtaş.
Hocam kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
20-25 sene yapıyorum.
20-25 yıldan beri bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Nereden merak saldınız bu işe?
Efendim?
Nereden merak saldınız bu işe?
Nereden bu merakı aldım mı?
Hı hı.
Hayvan merakını nereden aldım? İşte kuşlara bakınca zevk almaya başladım.
He. Yani bu aileden gelen bir şey miydi yoksa?
Yok, kendi şeyimle gelen bir şey yani. Kuşlara bakınca öyle heves beni sardı.
He.
Aileden, bizim ailede kimse kuşçuluk beslemez.
He. İş durumu nasıl bunun?
Efendim?
İş durumu nasıl? Geliri nasıl?
Gelir falan yok onda, bu hobisine besliyoruz bu işi.
He. Yani burada hem alıyorsunuz hem satıyorsunuz.
Yani hem alırız hem satarız hem neşesini davasını tutarız.
He. Peki bu şu an kuş beslediğiniz yer size mi ait, kiralık mı?
Bize ait kiralıktır yani kiralamışız, kendi kendimize bakıyoruz.
Yani gelir durumu geçiminizi sağlıyor.
Ya bunun yanında ek iş de yapıyoruz tabii şimdi hep kuştan gelirimiz yok yani. Kuş bir hobisidir. Hobi.
He. Yani sadece kuş beslemiyorsunuz, başka iş de yapıyorsunuz.
Tabii onun yanında ek iş de yapıyoruz.
Peki sadece kuşlar Şanlıurfa'dan mı çok özellikle yoğun gözüküyor yoksa yabancılar da gelip alıyor mu?
Tabii şimdi Antep olsun, Maraş olsun, İskenderun olsun, Mersin olsun bu illerden hep gelirler. İşte meraklı olan insanlar hep gelip kuşları, sevdiği kuşları alırlar, götürürler kendi memleketinde hobisine beslerler, neşesini alırlar.
Evet. Peki hocam teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Abicim ilkin kendinizi tanıtın bize.
Ne Emin Güzelsu.
Bıyıklı Emin de.
Emin Güzelsoy. Abicim kuşlara olan ilginiz ne zaman başladı? Çocukluktan merakınız var yoksa bu işi ticaret olsun diye mi, hobi olsun diye mi yapıyorsunuz?
Yok, babadan beri başladı.
Babadan beri başladı. Peki
40 senedir de kuşçuyum.
40 senedir kuşçusunuz.
Alıp satayım bunu.
Peki sadece Şanlıurfa yönelik mi kuşu gelip alıp satıyorlar yoksa yabancı yerlerden de geliyorlar mı?
Yok, her yerde var abi. İskenderun, Maraş, Birecik, Nizip, İstanbul'a kadar var yani.
Hepsi gelirler, emin alıyor, gelenler temin eder.
Her yerde yani var. Yerler burada alırlar, satar. Oradan biz getirir, satarız yani. Bura kuşu burada satılmaz.
Peki kuşlarla ilgili bize bir şey söyler misiniz?
Ya kuşlarla ne ilgili?
Uçurduğum zaman işte kafamdaki sorunlar hepsi dağılıyor.
Ya kuşu tekleyemezsin. Kuşçuluk işte oturduğun zaman teselli alıyorsun kuştan yani. Keyiftir bu yani. Zevktir. Zevktir.
Oldu efendim, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Şey değil.
Başlayalım. Abi ilkin kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Hasan.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz abi?
Hemen hemen 10 yıl üzerinde oldu.
Kuşlarla ilgili bize bir bilgi verir misiniz?
Nasıl bir mevcusu ona göre veriyor mesela.
Ya bunu hobi için mi yapıyorsunuz yoksa iş için mi, ticaret için mi?
Ya biz bunu ticaret işi yapıyoruz.
Ticaret için yapıyorsunuz.
Evet.
İşleriniz nasıl oluyor?
Normal.
Peki sadece bu Şanlıurfa'da mı yani bu özellikle kuşlara merak veriyorlar yoksa başka yerlerden de geliyorlar mı?
Türkiye'nin genel her tarafında.
Türkiye'nin genel olan yerinde var.
Ha.
Genel olan yerinde yani var yani. Antep olsun, Nizip olsun, Bilecik, Kilis.
Adana olsun, Mersin olsun, Kayseri, Sivas, Tokat.
Yani oralarda var. Buralarda da çok olması evler mülkiyet olduğu için oluyor.
Peki bunu uçuruyor musunuz yoksa bunu sadece kafese koyup besliyor musunuz?
Yok, uçuruyor mesela. Kafeste de oluyor.
Uçururken zevk alıyorsunuz, zevk alarak yapıyorsunuz bunu.
Tabii.
Kuşçuluk yani işten ziyanı herhalde bir şeydir bu. Bu hevestir, hobidir bu da.
Bu bir hobidir yani, zevktir bu da.
Şu anda bize içeride en güzel kuşunuzu gösterir misiniz?
Şimdi ama burada var mesela güzel kuşlarımız.
Bu kuşun değeri, bu kuşun yani ismi, değeri nasıl?
Şimdi biz bunlara kırmızı baş diyor. Bak bunlar şarabı alttakiler. Bak, onun çifti 200 milyon.
Peki bunlar ihale üzerine mi satılıyor yoksa tek tek mi satılıyor? Daha doğrusu haftada ihale günleriniz var mı kuşları?
Şimdi her gün ihale günü var. Her akşam var. İsteyen ihaleye götürüyor satıyor, isteyen getirir buradan satıyor yani. Değişik değişik.
Efendim siz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Adanalıyım.
Evet.
Ben kuş almaya geldim buraya.
Evet.
Kafama yatan kuş varsa alacağım.
Kuşa merakınız nasıl başladı?
Var.
Küçüklükten mi başladı?
Ben 7 yaştan beri besliyorum. Türkiye'nin her tarafından kuş aldım, kuş besledim.
Kuşlarla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Ne türlü? Ben oyun kuşu besliyorum.
Yani gelir durumu var mı?
Bunun geri bir durumu yok hani, bu zevk.
Bunun zararından başka kârı yok.
Yani bunun yanında başka bir ek iş yaptığınız var mı?
Var, ben esnafım kendim, halı satıyorum.
Evet.
Benim varam 7 yaştan beri beslerim, 25 senedir besliyorum bunu. Sivas'ta, Kayseri'den, Konya'dan, Ereğli'den, her taraftan kuş alıyorum. Oyun kuşu benim, taklacı.
Peki Adana'dan geldim dediniz.
Evet.
Adana'da kuşlara yönelik nasıl var?
Adana'da yönelik Adana kuşları oranın kendi memleketimizin kuşu. Hani
Şanlıurfa'dan mı çok? Yani özellikle Şanlıurfa'dan çok önem veriyorlar yoksa Adana'dan mı veriyorlar?
Adana'da önem veriyorlar, Şanlıurfa'da önem veriyor.
Şimdi Urfa'nın kuşu ayrı, Urfa'ya hastır.
Tabii.
Adana'nın Adana'ya.
Urfa'nın kuşu ayrı, bizim Adana'nın kuşu ayrı.
Oğlum çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Size teşekkür ederim.